Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir model daha hazırladım. Videoya başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bana Facebook Zarif Oyacı hesabından ulaşabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Emeğime destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Hemen videoya, modelimize başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu şekilde zürafamı geçtim. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Şuradan ipimi sabitleyerek başlıyorum. Çift düğüm atıyorum. Çift düğüm attığım için fazla olan ipimi dibinden derin bir şekilde kesip alabilirim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu alt sıraya şu şekilde bakın. Fil dişi yapıyorum. Sıralı bir model hazırlayacağız arkadaşlar. Bu alt kısmı hep böyle yeşil yaparak ilerleyeceğiz. Galiba şu şekilde yaparsam biraz daha net görünecek. Evet, buradan devam edelim. Şimdi arkadaşlar video çok fazla uzamasın. Buranın nasıl yapıldığını göstermiş oldum. Burayı tamamladıktan sonra bir sonraki aşamaya birlikte geçelim. Ben bu yeşil kısmı bu şekilde aynı işlemleri tekrar ederek devam ettireceğim. Siz de alın iğnenizi, ipliğinizi, yazmanızı birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi hemen tamamlayıp geliyorum burayı ben. Evet arkadaşlar, modelimin yeşil olan kısmını tamamladım. Şimdi de hardal sarısı ipimi alıyorum. Hemen şuradan başlayalım.
Çift düğüm atarak tekrar başlıyorum arkadaşlar. Ve fazla olan ipimi alıyorum. Şunları şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar önce bir pırpır, sonra pırpırımın üstüne çıkıyorum ve bir sonraki şu fil dişinin tepesine indiriyorum. Bu şekilde. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir pırpır, üstüne çıkarıyorum ipimi ve bir sonraki fil dişinin tepesine ipimi indiriyorum. Bu sırayı da aynı bu işlemi tekrar ederek ilerleyeceğiz arkadaşlar. Pırpır yapıyorum. Üstüne çıkıyorum ve bir sonraki fil dişinin içine ipimi indiriyorum ve düğüm yapıyorum. Şurayı böyle tutarak, ayarlayarak, bakın düğümümü yaparken tutuyorum elimde arkadaşlar. Bir kez daha göstereyim. Sonra gerisini kamera arkasında tamamlayayım. Videomuz çok fazla uzun olmasın. Hemen sonrakini tutarak, ayarlayarak ipimi indiriyorum. Bu sırayı da bu şekilde devam ettireceğim arkadaşlar. Burayı da aynı işlemleri tekrar ederek hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sarı ile olan kısmı da tamamladım. Şimdi modelimizin bir sonraki aşamasına başlıyorum hemen. Buraya sarı ipin üstüne şuradaki pudra rengi olan ipimi iğneme taktım. Çift düğüm attım. Şöyle iyice kameramızı sabitleyelim. Şimdi arkadaşlar fazla olan ipimi alıyorum. Hemen burada küçük bir pırpır oluşturuyorum. Pırpırımın üstüne çıkıyorum.
İpimi aşağı indiriyorum. Tekrar pırpırın üstüne çıktım. Tekrar aşağı indiriyorum. Ve şimdi tekrar çıktım. 3 kere bu işlemi tekrarladık arkadaşlar. Şimdi ipimi indirdim aşağıya ve tekrar tepeye çıktım. Şurayı biraz geniş oldu. Hemen orayı daraltayım. Düğümümü tekrar açıyorum. Şimdi arkadaşlar bu tepeye bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncü düğümümüzü yaptıktan sonra tepeye küçük bir pırpır yaptım. Ve şimdi aşağıyı sık iğne doldurarak ilerletiyorum. İpimin şurasını ayarlayayım. Evet. Burayı sık iğne doldurarak en aşağıya indireceğim şimdi ipimi. Ayrıca arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğenileriniz videolarımın daha fazla kişiye ulaşması için vesile oluyor arkadaşlar. YouTube tarafından daha fazla öneriliyor. Yeni kişiler de faydalanabilir. Siz beğendikçe videolarımı. Ayrıca videolarımı sosyal medya hesaplarınızda tanıtarak, sevdiklerinizi önererek emeklerime destek olmuş olursunuz. Beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bana Facebook Zarif Oyacı hesabından ulaşabilirsiniz. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmından sorularınız varsa, yorumlarınız, eleştirileriniz varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın pudra rengiyle bunu tamamladım. Şimdi hemen diğer ipimi takayım, geliyorum. Şimdi arkadaşlar diğer ipimi de taktım. Şimdi bakın 1, 2, 3 tane. Üçüncüye geldim. Buradan ipimi sabitliyorum. Yani 2 tane boşluk bırakıp her üçüncüde tekrar aynı şekilde çiçek yapacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olup yanındaki zil işaretini aktifleştirdiğiniz zaman her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz.
Şöyle iyice biraz daha yakınlaştırmaya çalışayım, daha net görünsün. İki tane yaptık. Şimdi üçüncü düğümümüzü yapıyoruz yukarı çıkardığımız. Bakın 1, 2, 3, 4. Şurada dördüncüydü yani. Şimdi tekrar ipimi aşağı indirdim. Bakın dördüncü düğüme geldim şimdi. Dördüncü düğüme geldiğim zaman bu tepeye küçük bir pırpır yapıyorum. Ve şuradaki bakın iki ipi, şurayı arkadaşlar. Buradaki iki ipi sık iğne doldurmaya başlıyorum. Kırmızıyla model daha net anlaşılır oldu. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bu arada umarım kuş sesleri de size geliyordur. Şimdi arkadaşlar burayı da bu şekilde sık iğne doldurarak aşağıya kadar ilerleteceğim. Sonra yanına aynı renklerden, diğer kullandığım renklerden yaparak modelimi tamamlayacağım. Video çok uzamasın. Oraları kamera arkasında yapayım. Modelin nasıl yapıldığı anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi hemen oraları tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Benim çok sevdiğim bir model oldu. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca lütfen kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın. Sipariş alan arkadaşlarımız için de fiyat bilgisi vereyim arkadaşlar. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşı taraftan 50 liraya yapabilirsiniz. Nacizane benim görüşüm bu şekilde. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.